Tamam, hazırım ben. Benim bir şey almama gerek yok. Gel biz de hazırlanalım şu ezikler. Ay burası benim değil. Çantam. Ay tokamı koyayım. Ya da var gözlüğümü tak. Fotoğraf makinesi koy. Bir tane de kapsat. Bir tane de kalem. Yeter. Foto çekiliriz anca. Gel baby. Tamam, al çantayı sen. Çıkın bakayım önden. Çıkın bakayım yavrum. Üf, bakayım.
İncili böcüğüm.
Evet ya, hadi gidelim.
Artık bıraksan mı böcüğüm?
Böyle. Hocam biz geldik.
Böcük. İncili böcüğüm.
Geldik. Tamam.
Cevap ver. Dünyadan inciye.
Tamam. Bizim şey almamıza... Aha, çantayı içine bunu koyayım. <laughs> Bunu koy. Bir tane kitap koy. Tamam yeter. Tutun bakayım. Hadi gel. Ben de kulaklığımı takacağım. Evet geldik. Geldim Ecem. Hoş geldin. Hadi bırakın bakayım. Hadi gelin bakalım. Gidiyoruz. Hadi gelin bakalım hepiniz. Gelin hepiniz aşağı. Haydi gidelim.